Merhabalar. Bugün on iki Şubat Çarşamba iki bin yirmi beş, yirmi dört derece suprasabit yıldızı üzerinde güçlü bir aslan dolunayı gerçekleşecek. Bu aslan dolunayı diğerlerinden bir tık daha farklı çünkü kuantum zaman çizelgelerinde bir entegrasyon sürecine giriyoruz önümüzdeki iki hafta boyunca. Hissetsen de hissetmesen de. Nedir bu entegrasyon diye soracak olursan kalp çakrası ve solar plexus çakrası üzerinde bir çeşit hizalanma diyebilirim. Özellikle bu Mars Yengeç Retrosu'nda bütün duygularımızı, geçmiş korkularımızı, travmalarımızı, ailemizden atasal kayıplarımızı çok önümüze getirdi ve duygusal olarak enerjimiz çok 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 yerlere düştüğü bir alan içerisinde. Şimdi artık o dibi gördüğümüz alan içerisinde Uranüs'ün bir çeşit sinir sistemimize nöral reset atacağı, birazcık enerji merkezlerimizi canlandıracağı, parlak bir alana geçireceği ya da böyle silkelenip artık biraz böyle toparladığımız bir sürece, bir şeyleri idrak ettiğimiz sürece doğru taşıyacak. Tabii ki Uranüsyen bir dolunay olduğu için ani olaylar yine devam edebilir yirmi altı Şubat'a kadar. Fakat bu süre zarfında omurganızda, bakın göğüs bölgenizde bir takım sıkışmalar hissedebilirsiniz. Eğer ki sağlık probleminiz yoksa bu çok normal ama sağlık probleminiz varsa mutlaka doktora gitmenizi tavsiye ederim. Özellikle kalple ilgili alanlarda, pankreasla ilgili alanlarda, insülin direncinizle alakalı bir takım krizler varsa önünüze gelebilir ki düzeltin diye. Bu süre zarfında bu iki haftalık süreçte hepimizin enerjisi yenilenecek, hepimiz canlanacağız, hepimiz bazı şeylerin idrakında olacağımız, eskiyi tamamıyla kökleyip atacağımız, aslanın o özgüveni, o öz cesareti, o yaşam enerjisini yeniden vücut bulacağı bir sürece giriyoruz. O yüzden ben de aşağıya şimdi senin için bu iki haftalık süreçte bir kere bile yapman yeterli. Nefes çalışmaları, meditasyonlar ve esma çalışmaları hazırladım. Ee, öpüyorum hepinizi. Umuyorum hepimize çok keyifli gelir. Özellikle dolunay kötü çalışmıyor arkadaşlar. Sadece bunun farkında olun. Bir entegrasyon sürecinden geçtiğimiz bir süreçteyiz. Özellikle bu dönemde aklınıza gelen fikirler, düşünceler, yeni iş girişimleri, hedefler varsa bunların üzerinde çalışabilirsiniz ama yirmi altı Şubat'a kadar, özellikle yirmi sekiz Nisan'a kadar hareket etmenizi istemem. Sadece kendi otokontrolünüzde kalarak yeni nasıl değişebilirim, yeni nasıl kendimi gerçekleştirebilirim, varsa işim bunu nasıl parlatabilirim ya da varsa bu ilişkimi nasıl canlandırabilirimin sorularını çok fazla, e, soracağımız bir iki haftalık süreç. Özellikle bu ödevler çok işinize yarayacaktır. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.